Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu Adana ilinin çalışma sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci soruyla isterseniz başlayalım. bir. Mustafa Kemal'in doğduğu yer olan Selanik'in özelliklerinden hangileri değişim ve etkileşime açık bir yer olduğunun göstergesidir? Şimdi hatırlayalım derslerimizden. Selanik'le ilgili demiştim ki en önemli kelimemiz çok kavramıdır. Çünkü Selanik her şeyin çokça bulunduğu bir coğrafyada bulunuyor. Peki şıklara bakalım. bir. Farklı dillerde basılan gazete ve dergilerin yayınlanması. Farklı dil, gazete, dergi çok kavramına uyuyor mu? Evet. O yüzden biri alıyoruz. Canlı bir ticari ve ekonomik ortama sahip olması demek farklı gruplarla farklı şekillerde ticaret yapılmasıdır. Ticarette de farklı yerler olduğu için, farklı ülkeler ya da şehirler olduğu için yine çok kavramına uyuyor. İkiyi de alıyoruz. Ve üç, çeşitli fikir akımları kolayca yayılması. Bakın yine çeşitli, çok. Bu da fazlalıktan ortaya çıktığına göre, birden fazla olduğuna göre çok kavramıyla eşleştiği için burada Mustafa Kemal'in bulunduğu yerle ilgili üçünü de alıyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz. Bu bilgiye göre Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında hangi alanlar etkili olmuştur? Şimdi bu tarz sorularda önce ilk başta tabii ki soruyu okuyoruz ve arkadaşlar bazı kavramlara dikkat ediyoruz. Olayların hangi kavramlarla eşleşeceğine dikkat edeceğiz. Öncülü okuyalım birlikte. Birinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlayan gelişmelerden biri sanayi inkılabıydı. Sanayi inkılabı bir yandan ham madde ve pazar ihtiyacı artarken diğer yandan sömürgecilik yarışı hız kazandı. Sömürgecilik yarışına katılan devletler birbirlerine üstünlük sağlamak için hem sanayilerini geliştirdiler hem de hızla silahlandılar. Savaşa zemin hazırlayan bir diğer önemli gelişme de Fransız İhtilali'ydi. İhtilalle ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesi çok uluslu devletlerin içerisindeki azınlıkların isyan etmelerine neden oldu. Şimdi e, şıklarda hukuk, ekonomi, ekonomik, siyasi, sosyal, kültürel, siyasi ve sosyal şekilde eşleşmeler var. Birinci bahsedilen olay sanayi inkılabıdır. Sanayi inkılabı direkt arkadaşlar parayla alakalı, yani ekonomiyle alakalı bir kavramdır. Öyleyse birinci öncülümüz parayla alakalı olduğu için, sömürgeyle, ham maddeyle, pazar yeriyle alakalı olduğu için ekonomi şıkkında yer alıyor. Devam ediyorum. İkinci meselemiz de arkadaşlar Fransız İhtilali, milliyetçilik akımı, silahlanma yarışı. Bunların hepsi ülkeler arasında, ülkelerin genel politikasında yer edilen durumlar olduğu için bu kavramda siyasetle eşleşiyor. Bu yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. Sömürgecilik yarışı deyince aklınıza lütfen direkt arkadaşlar maddi kaynaklar, yani ekonomi gelsin.
Üçüncü sorumuz Birinci İnönü ile alakalı. Biliyorsunuz Birinci İnönü Batı Cephesi'nin ilk savaşıdır arkadaşlar. Bakalım sorumuza. Birinci İnönü Savaşı sonrasında gelişmelerinden hangileri T B M M'nin diplomatik başarısı olarak gösterilebilir? Diplomasi kelimesi daha önce de hatırlarsınız öğretmenlerimiz de bahsetmişlerdir. Ülkeler arası ilişkilerle alakalı kullandığımız bir kavramdır. Ülkeler arasındaki anlaşmalar, sözleşmeler, yapılan her türlü şey diplomasiye girer arkadaşlar. Bir, Meclis Teşkilat Esasiye Kanunu adıyla yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasını kabul etti. İki, Afganistan'la bir dostluk anlaşması imzalandı. Üç, Sovyetler Birliği ile Moskova Anlaşması imzalandı. Şimdi bu soruda biz diplomasi ilişkisi dediğimize göre olayımız başka bir ülkeyle olduğuna göre uluslararası bir gelişme arayacağız arkadaşlar. Genelde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki beş gelişmeden üçü arkadaşlar uluslararası, iki tanesi ulusaldır. Biz şuna bakacağız. Bu üç şıktan hangileri uluslararası, hangileri ulusal? Eğer işin içerisinde uluslararası bir gelişme varsa bu diplomasiyle alakalı olacak. Peki Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ulusal mıdır? Ulusaldır. Çünkü sadece bizi ilgilendiren bir kavramdır. Ülkeler arasında yapılan herhangi bir şeye örnek olmadığı için bu konuyu sadece ulusal olarak alıyoruz. Afganistan'la dostluk anlaşması diplomasiye girer mi? Girer. Çünkü işin içerisinde başka bir ülkeyle yapılan bir görüşme var. Bu yüzden bunu sayıyoruz. Rusya ile imzaladığımız Moskova Anlaşması yine işin içerisinde başka bir ülke varsa, başka bir ülkeyle yapılan bir gelişme varsa bunu da sayıyoruz. Cevabımız bu yüzden iki ve üç arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz. Çok güzel bir metin olmuş. Ee, hikaye gibi olmuş. Direkt hani aklınızda bu, bu tarz hikaye konularını e, hikaye gibi de okuyabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde aklınızda kalabilecek şeyler. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi dediğim gibi olayı sadece okuyun arkadaşlar. Ana hatlarına dikkat etmeye çalışın. Ben de önemli gördüğüm yerleri altını çizerek size göstereyim. Sivas Kongresi sırasında manda ve himaye konusu tekrar gündeme gelmiş ve kongrenin en çok tartışılan konusu olmuştur. Bu konuda Mustafa Kemal ile genç Tıbbiyeli Hikmet Bey arasında şu konuşmalar yaşanmıştır. Paşam, temsilcisi bulunduğum Tıbbiyeliler beni buraya istiklal davamızı başarmak yolundaki mesaiye katılmak üzere gönderdiler. Mandayı kabul edemem. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunlar her kim olursa olsun şiddetle reddeder ve kınarız. Mesela Manda fikrini siz kabul ederseniz sizi de reddeder. Mustafa Kemal'i vatan kurtarıcısı değil vatan batırıcısı olarak adlandırırız diye bağırdı. Bu gencin yürekten kopup gelen bu sözleri karşısında orada hazır bulunanların birçoğunun gözleri yaşarmıştı. Mustafa Kemal Paşa da heyecanlı bir sesle, arkadaşlar gençliğe bakın, Türk milli bünyesindeki asil kanın ifadesine dikkat edin dedi. Sonra Hikmet Bey'e dönerek, evlat için rahat olsun, gençlikle iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum. Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz. Parolamız tektir ve değişmez diyerek Hikmet Bey'e cevap vermiştir. Gördüğünüz gibi manda ve himaye ile ilgili bir e, tıp öğrencisinin verdiği cevaptan bahsediyor. Peki bakalım hangisine ulaşamıyoruz? A. Başka bir devletin egemenliğinin asla kabul edilemeyeceğine. Manda ve himaye biliyorsunuz sömürgeciliğin yumuşatılıp bize yeniden kabul ettirilmek istenen anlayışıdır. B. Tam bağımsızlık düşüncesinin değişmeyeceğine. C. Milli egemenliğin mutlaka gerçekleşeceğine. D. Gençliğin milli dava için kararlı olduğuna. Arkadaşlar inkılap tarihinin en can alıcı konusudur burası. Bakın bu kavrama çok dikkat ediyoruz. Cevabımız Ceyhan. Eğer milli egemenlik değil de milli bağımsızlık deseydi cevabımız burada C olamazdı. Ama milli egemenlik ki egemenlik yönetmek demektir. Milletin yönetmesi daha çok yönetimle alakalı, demokrasiyle alakalı bir kavram olduğu için ve bizim paragrafımızın genelinde bağımsızlıktan bahsedildiği için C şıkkını arkadaşlar burada alamıyoruz. Lütfen milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramlarına çok dikkat edelim. Bu da güzel bir hikayedir. Yine aynı şekilde normal hikaye dinler gibi okuyup önemli gördüğünüz, size önemli gelen yerleri çizebilirsiniz. Metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Burada ulaşılabilene bakacağız. Tayyar Rahime'ye, Rahmiye bin dokuz yüz yirmide Adana'da Fransızlara karşı müfrezesiyle birlikte savaşmıştır. İki arkadaşını korumak amacıyla tereddütsüz çatışma ortamına atıldığı için kendisine Tayyar, uçan lakabı verilmiştir. Osmaniye işgale uğrayınca Hüseyin Ağa'nın milli kuvvetlerine katılmak için müracaat eden Rahmiye Hanım'a Hüseyin Ağa'nın "Bacım bu er işidir, sen cephe gerisinde belki daha yararlı olursun" demesi üzerine Tayyar Rahmiye Hanım vatanın savunmasında hepimiz eriz. Düşman toprağımıza ayak basmış, mukaddes vatan toprağımızı kirletmek istiyor. Elim silah tutarken ben nasıl savaşmam cevabını vermiştir.
Bakalım şıklara. A. Mücadelenin birlik ve beraberlik içinde yapıldığı. B. Kuvayi Milliye'nin bölgede başarılı olduğu. C. İngilizlere karşı direniş başladığı. D. Türk ordusunun taarruza geçti. Arkadaşlar paragrafta olana çok dikkat ediyoruz. Cevabımız Adana. Çünkü burada kadınıyla erkeğiyle diyor ya, hepimiz er kişiyiz. Yani hepimiz biriz, hepimiz aynıyız. Önemli olan vatanı kurtarmak. Birlik ve beraberlik vurgusu yapılıyor bu hikayede. Bakın Kuvayi Milliye'nin başarısına girilmemiş. Kuvayi Milliye'nin başlangıcından bahsedilmiş. Düşmanın, zaten burada İngilizlerden bahsetmemiş ama İngilizlerin ismi bile verilmiş olsaydı burada genele odaklanıyorduk. Taarruz yani saldırı gücüyle ilgili herhangi bir şey yok. Burada sadece milletin kadınıyla erkeğiyle savaşması ve bağımsızlığı kazanmak için uğraşması var. Arkadaşlar bugün Adana e, ilimizin sorularını çözmüş olduk. Bir dahaki çalışma testinde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.